Toplum kuruluşlarından biri olan Beşiktaş Jimnastik Kulübü yeni bir sosyal sorumluluk projesine daha imza attı. Birçoğu Erzurum'un dışına hiç çıkmamış minik öğrenciler Beşiktaş Kulübü'nün daveti üzerine İstanbul'a geldiler. Boğaz turu yaptılar, İstanbul'un en güzel yerlerinden birinde kahvaltı ettiler. Ama en önemlisi de Beşiktaş Galatasaray derbisine gelip seremoniye çıktılar. Miniklerinin hayallerinin gerçek olduğu o anları izliyoruz.
Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden biri olan Beşiktaş Jimnastik Kulübü yeni bir sosyal sorumluluk projesine daha imza attı. Pazaryolu yetmiş beşinci Yıl Yatılı Bölge Ortaokulu Müdürü Nuray Çağal'ın gönderdiği mektup üzerine harekete geçen Beşiktaş, yedi on bir yaş arasındaki risk grubundaki yirmi beş öğrenciye Galatasaray derbisinde Olimpiyat Stadında ağırladı. Minik öğrenciler maç öncesinde futbolcularla birlikte seremoniye çıktılar ve Beşiktaş Kulübü bir hayali daha gerçek kıldı.
Nasıl, ismini öğrenebilir miyim?
İclal.
İclal, senin ismin ne?
Elif.
Elif, ne yapacaksınız İstanbul'da şimdi?
Ee, gezeceğiz maçı.
En çok neyi merak ediyorsun?
Ee, maçı.
Davet üzerine Atatürk Havalimanı'na gelen minik öğrencilerin heyecanları gözlerinden okunuyordu. Kameralarımızı görür görmez kartal pençesi yaptılar, tüm Beşiktaşlılara selam gönderdiler. Organizasyonda katkıları bulunan Pazaryolu Belediye Başkanı Recep Kaplan duygularını bizlerle paylaştı.
Böyle öğrencilerimiz hiç hayatta gelip göremeyecekleri yerleri işte bizlerin vasıtasıyla görüyorlar. Onun için ben emeği geçen başta tabii Beşiktaş T V'ye sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Başkanımız da özellikle bize çocuklara ilgi göstereceğini bahsettiler. Ben çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza.
Kaymakam Mehmet Nurullah Karaman da bu sosyal sorumluluk projesinde yer almaktan dolayı mutluydu.
Kulüp yetkilileriyle beraber tabii her aşamasında onlarla beraber organize ettik. Biz çocuklarımızın eee, İstanbul'u görmelerini arzu ettik. Kulübümüz de olağanüstü ilgi gösterdi. Ben bunu çok defa söyleyeceğim. Eee, belki tekrar olacak Eee, ama başkanından işte e, orta düzey yöneticisine, ondan bütün çalışanlara e, teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bize çok yardımcı oldular.
Minik öğrencileri derbi heyecanı sarmıştı. Mario Gomez ismi dillerden düşmüyor, onunla bir araya gelecekleri anı iple çekiyorlardı.
En çok hangi futbolcuyu seviyorsun?
Mario Gomez.
Mario Gomez. Şimdi nasıl olur sence maç? Ha?
Yeneceğiz diye düşünüyorum.
Heyecanlı mısınız? Şimdi böyle seremonide onların önünde olacaksınız.
Evet, çok.
Artık Atatürk Havalimanı'ndan ayrılıp yola koyulma vakti gelmişti. Erzurum'dan başlayan yolculuk biraz yorucu geçmişti. Haliyle minik öğrenciler biraz da acıktı. Karınlarını doyurma zamanıydı.
Biz de bu sırada organizasyona maddi katkı sağlayan Ethem Zengin'in yanına gittik. Kendisinin duygularını sorduk.
Her sene okul birincilerini alıp şöyle bir e, şehirleri gezdiriyorlar. Bize de uğruyorlar sağ olsunlar. Biz de işte onun karşıtı olarak çocukları karşılıyoruz burada. Yapabildiğimiz kadar bir ikramda bulunuyoruz. Hepsi bu kadar.
Çalışarak sadece maddi kazanç elde etmemiş Ethem Bey belli ki. Sevginin büyüleyici gücü öğrencilerin minicik parmaklarıyla yazdığı bu mektuplarla kendisini ispatlamış olsa gerek. Minik öğrencilerin enerjisi bitmek tükenmek bilmiyordu. Restoran Beşiktaş marşlarıyla inledi.
Şimdi bu kalpler yıldızlar tutuştu siyah beyazla. Marşlarımız ağlasın kartal aşkıyla. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. Gücüne güç katmaya geldik. Formanda sen olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.
Organizasyonun ikinci günü ise tekne turuyla başladı. Sabah kahvaltılarını yapan minik öğrencilerin İstanbul Boğazı ile tanışma vakti gelmişti. Bol bol fotoğraf çekip bu anı ölümsüzleştirdiler. Biz de minik öğrencilerle koyu bir sohbete tutulduk. Kimisi öğretmen olmak istiyordu, kimisi de Cumhurbaşkanı.
Evet, en çok hangi dersi seviyorsun?
En çok fen dersini seviyorum.
Ne olmak istiyorsun peki Aleyna?
Büyüyünce doktor olmak istiyorum. İnsanlara yardım etmek, onları iyileştirmek hoşuma gidiyor.
Aferin sana.
Cumhurbaşkanı gibi ama tabii kademe kademe ilerliyor onlar.
Çok güzel ya. Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Evet, sen ne olmak istiyorsun?
Ben vali olmak istiyorum.
Vali olmak istiyorsun.
Evet.
Sen?
Öğretmen.
Öğretmen olacaksın.
Ben de astronot.
Astronot olacaksın sen. Ah gözlere bak maşallah.
Öğretmen olmak istiyorum.
Minik öğrencilerin Beşiktaş aşkıysa bambaşkaydı.
Beşiktaş'ı ne kadar seviyorsun?
Çok seviyorum.
Ne kadar çok seviyorsun? Kocaman.
Şu kadar çok seviyorum.
Kocaman seviyorum. Aferin sana.
Organizasyona katkı sağlayan Beşiktaş Divan Kurulu üyesi Ömer Çimen de çocukların bu güzellikleri yaşamasını istediğini söyledi.
Vallahi o çocukların bu güzellikleri yaşamasını istediğim için burayı tercih ettim. Biz de zaman zaman geliyoruz buraya. O güzellikleri bildiğim için çocuklar da bundan faydalansın istedim.
Daha sonra tekne turu başladı. İlk defa Boğaz'da tekne turu yapan minik öğrenciler unutulmaz anlar yaşadı.
Ben Boğaz'ı çok güzel buldum. Gezimiz çok güzel oldu. Boğaz çok güzel yani. Çok güzel bir gezi yani. Ben bunu çok beğendim. Hayatımda gördüğüm en güzel geziydi. Yani böyle geziyoruz. İstanbul'u falan görmüş olduk. Boğaz turunu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Hayırsever turizm işletmecisi Selami Koçan da duygularını Beşiktaş T V ile paylaştı.
Beşiktaş Spor Kulübümüze çok bize yardımcı oldu bu sene. Çok teşekkür ediyoruz kendi başkan vasıtasıyla hepsine.
Böyle yani işte elimizden geldiği kadar katkı yapmak istiyoruz biz de bu işlere. Evet, yapabiliyorsak ne mutlu bize.
Bir sonraki duraksa Beşiktaş Kulüp binasıydı. Amatör şubelerden sorumlu yönetim kurulu üyesi Erdal Karacan'la Beşiktaş Kulübü Genel Koordinatörü Levent Çifter minik öğrencileri ağırladı. Minik öğrenciler burada da ufak bir gösteri sergiledi.
Hadi hisset bu hislerimi, hadi hisset bu hislerimi.
Amatör şubelerden sorumlu yönetim kurulu üyesi Erdal Karacan'la Beşiktaş Kulübü Genel Koordinatörü Levent Çifter minik öğrencileri ağırlamaktan dolayı mutluydu.
Değerli evlatlarımızın kulübümüzü ziyaret etmesi bizi çok duygulandırdı ve çok mutlu etti. Tekrar tekrar bu organizasyonu düzenleyen Sayın Kaymakamımıza, belediye başkanımıza ve sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kulübüm ve şahsım adına tekrar hoş geldiniz diyoruz ve bu değerli evlatlarımız bu akşam uğurlu gelecekler. Bu akşam onları bir e, galibiyetle tekrar e, İzmir, e, Erzurum'un Şirin ilçesi Pazar yoluna uğurlayacağız.
Erzurum'dan kalkıp buraya kadar bu e, çocuklarımız geldiğine göre onların ayağı Beşiktaş'a yarar. Uğurlu gelir. İnşallah onların ayağının uğruyla Beşiktaş bu akşam maçı kazanacak. Organizasyonu e, hem çocuklarımız için hem biz büyükler için hem de camiamız için ve Türkiye'deki e, dayanışmayı gösterdikleri için e, Sayın Kaymakam Bey'imize ve Sayın Hocalarımıza, Belediye Başkanımıza Beşiktaş camiası adına ve bir e, Türkiye'li olarak, Türk insanı olarak bu tür dayanışmanın, böyle anlamlı dayanışmaların bizleri birbirine daha e, bağlayan çimentoları olduğuna inanarak teşekkürlerimi camiamız adına, yönetimimiz adına iletiyorum. Büyüdükleri zaman da gelecekler inşallah. Elleri ekmek tuttuğunda, okullarını bitirdiklerinde tekrar onları aramızda görmek istiyoruz.
Sıra minik öğrencilere verilecek hediyelere geldi. Her şey hazırdı. Sırasıyla hediyelerini aldılar. Beşiktaş Kulübü onların hayallerini gerçekleştirmekle kalmıyor, onları mutlu etmek için her şeyi eksiksiz bir şekilde yapıyordu. Nihayet maç saati geldi. Özenle hazırlandılar ve hayallerinde yaşattıkları Beşiktaşlı futbolcularla birlikte derbi öncesinde seremoniye çıktılar. Onların hayali çizgi filmlerdeki süper kahramanlar değil, Beşiktaşlı futbolculardı. Bir hediye de futbolcu abilerinden geldi onlara. Beşiktaş Galatasaray derbisi iki birlik Beşiktaş galibiyetiyle sonuçlandı.